Selam gençler, bugün yine Crazy Craft'tayız. Yanımda Cacat var fakat biraz üzgünüz. Ve aynı zamanda...
Üzgün değil, üzgün değil, üzgün değil, sinirliyiz. Niye sinirliyiz?
Evet.
Çünkü Melis Baba benim serinin başından beri yapmak istediğim şerefsizliği bize yaptı.
En büyük hainliği yaptı ve gitti Vision'ın kafasını koparttırdı bunlara, kafasını.
Mesele o değil, mesele onlara çalışıyor olması. Vision'ı tamam önemli şeyler ama...
Double ajanlık yaptı.
Ya evet. Çok sinirliyim şimdi, onun kafasına var ya böyle.
Onun zamanı gelecek, onun zamanı gelecek, onu da yakalayacağız, onu da yakalayacağız, merak etme.
Ya bak şeye de sinirlendim şimdi. Ben bir de o Vision'ı gittim. Aaaa!
Biz o Vision'ı gidip daha güvenli olsun diye buradan alıp Cacat nereye koyduk? Diğer tarafa koyduk. Senin eşyaların falan da orada. Ve bunu...
Galiba artık çok gizli olmayan çok gizli base. Evet.
Evet, maalesef.
Benim eşyaların olduğu yer. Evet.
Onun portal yerini değiştireceğiz zaten. Base güzel ama yerini değiştirirsek bir daha bulamazlar zaten. Melis Baba gibi bir hain de bir daha yanımıza gelemeyeceği için sıkıntı yok. Bulamayacaklar bir daha. Şimdi istiyorsan geçelim oraya şeye. Benim malikaneye doğru. Ama çok sinirliyim. Melis Baba'ya fazlasıyla sinirliyim. Bir dakika. Aa, şurada M yazıyordu. Dur, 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 dur. Orada artık M falan yazamaz.
Kur.
Yazamaz, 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 öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Melis Baba artık yazamaz burada. Vay be, bağrımıza bastık, görüyor musun? Bundan sonra güvenmek yok.
İşte bunlar öyle. Baba dedik bağrımıza bastık, güvenmeyeceksin.
Yok.
Bunlar var ya bunlar. Bunlar var ya kardeşim. Bunlar var ya bunlar. Bunlar şey, bu haydacılar var ya, bunlar topu böyle komple böyle.
Ayıptır ya.
Anca böyle arkadan iş çevirirler. Yüzümüze gelsinler. Yüzümüze konuşamıyorlar. Yüzümüze gelsinler hadi.
Aa, yüzümüze anca 2 vs 1 falan yani. Yoksa kurtarmıyor.
Açık tefli açık, dur. Bana dön, kamerayı çevir, yaklaştır. Açık teklifimi sunuyorum Burak'a. Kafes dövüşü. Yiyorsa kafes dövüşüne gel. İstediğin yerde, istediğin saatte.
Oho, çok kritik.
İstediğin süper kahramanla gel.
Oo.
Tamam. Burada bekliyorum.
Buradan Burak'a açık çağrıdır.
Açık çağrı. Açık.
<laughs> Şimdi buradan aşağı indik. Bu portaldan geçtiğimizde bizim güya gizli olan yere geliyoruz. Senin eşyalar da burada bu arada.
Oyunun içinde şifre kıran bir şey olduğunu bilmiyordum ya. Ben gidip bunun programını kendim yapmıştım. İkinci bölümde mi, üçüncü bölümde mi ne? Ben bunun için sırf program yapmıştım ki şifreyi kırabileyim diye. Oyun içine item koymuşlar lan adamlar. Ben bunu hiç aramadım, düşünmedim işte. Bunlar hep fazla zeki olmaktan, biliyor musun?
Sen gittin programla tek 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 bütün olanakları deneyerek.
Evet. Ve saatlerce 12-13 saat mi ne çalıştırdım ben o bilgisayarı öyle. <laughs>
<laughs> Yani şimdi uzun lafın kısası Vision gitti. Buna en çok tabii Cacat üzülmüştür. Kaç bölüm üstüne taşıdı onu.
Ya kaç bölüm duvar arkasından falan geçmemin garantisi de o benim ya. Şimdi kendi evime bile giremez oldum neredeyse.
Gerçi şimdi de Manhunter var bizde. Manhunter'ı sen şey yaparsın ama Vision yerini tutmaz tabii ki. O Iron Man'i giyince işte ne yapalım, bir anda Vision şeye çıktı, boşa çıktı.
Ya çıktı ama her zaman kalbimizde bir yerdeydi. Adamlar sadece kafasını mı almış, ne yapmış?
Sadece kafasını alıp.
Geri kalan da bir şey yok edilmiş falan filan.
Evet ya, benim DM kutusu var ya zaten. Oo, yıkıldı. İşte Vision'ın kafa gitti. Vision'ın kafayı kestiler. Gerisini yaktılar falan.
Evet, benim kanalda da son videonun altına baktım. 200-300 tane yorum böyle bir anda gelince fark ettim bir pislik olduğunu işin içinde.
Dedim bir de bir şeylik var. Bir şey yaptı bunlar.
Bir şey oldu, bir bildirimler ardı ardına gelince dedim yine ne oldu, yine ne yaptık?
Söylenenlere göre Nilüfer yapraklarıyla bir yere Hydra yazmışlar. Bir suyun üstüne. Böyle göl gibi bir yere. Bizim orayı bulup bunların gizli yerine gitmemiz lazım. Çok çok daha böyle kocaman bir yer yapmışlar. Bütün her şeyi oraya koyacaklarmış.
Tüm malzemelerini mi?
Tabii tabii tüm setlerini falan malzemelerini falan koyacakları bir kocaman bir yer yapmışlar.
Abi bir dakika, şu artık eski base'lerini kullanmıyorlar mı?
Yok, eski base'lerini zaten ben en son yıktım yaktım ya. Oradan sonra bir daha hiç kullanmamışlar. <laughs> Orası öyle duruyormuş.
<laughs> Biraz orası da biraz yalama oldu biliyor musun aslında?
<laughs>
O konuda haklılar biraz. Taşınmak konusunda çok haklılar.
O benim orada 3 tane gizli geçidim vardı. Belki hala duruyordur yani. Evet hala duruyor hatta, biliyor musun gizli geçidim.
<laughs>
Şimdi Cacat o zaman biz ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bu kolye yaptık ya, zaman taşını kolyeye koyduk ya.
Ha, onu birleştirmenin yolunu söylediler.
Ha evet, bunun birleştirmenin yolunu Shield'cılar sağ olsun yorumlarda söylemişler. Bir tane <laughs> chat iyidir.
Eyvallah chat. İyisin, iyisin chat.
Bir tane makine yapıyoruz. Ha şurada hatta bak. Suit Iterator diye bir şey. Buraya Strange'i koyuyorum. Daha sonra bu kolyeyle birleşecek. Yapımı çok zor değil. Vibranium falan bizim şeyde var. Stark Kulesi'nde. Redstone'lar falan da bende var. Tamam, Stark Kulesi'ne o zaman gidiyoruz tekrardan. İki tane Redstone, Tutridium, Iron. Tamam, her şey elimizde hazır zaten. Şu Tutridium'ları da elime aldım. Bunları çevirdim. Süper.
Yere bir blok vibranium atsana, ben onu çoğaltmaya koyacağım aşağıya.
Al. Şöyle bıraktım sana. Abi acımız çok büyük ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Aklıma geldikçe çıldırıyorum. Hem en çok ihanet için çıldırıyorum ya.
<laughs>
Evet, Suit Iterator'ı yaptım ve şimdi bunu da hemen şuraya database'in yanına koyuyorum. Ondan sonra bunun içerisine gelip Strange'i koyacağız. Strange'i hemen şöyle üzerimden bir güzel çıkartayım. Ondan sonra şuraya, şuraya ve en son botunu da alıp bunları buraya diziyorum. Hah, botu buradaymış, tamam. Şimdi Strange'i buraya koydum. Strange'in diğer tüm hepsini buradan görünüş olarak seçebiliyoruz. Biz şuradaki zaman taşlı olanı seçeceğiz. Ve artık bakın Strange'in seti Eye of Agamotto yazıyor. Yani zaman taşlı olanı geldi. Şimdi bunu alıyorum. Çok güzel bir şekilde şöyle botunu da attım. Bunu giydim, bunu giydim. Cacat. Bak bana.
Ne? Oo evet, artık kolyen hep boynunda.
<laughs> Evet, artık kolyeyi almak için beni de almak zorundalar.
Huu.
<laughs> Aslında çok böyle demeyelim çünkü sen de Vision'ken böyle diyordun.
<laughs> Evet aldılar. Vision aldılar.
<laughs> Ama Vision'ı bırakınca aldılar.
Evet. Evet.
Bırakmasaydın alamazlardı yani.
Bırakınca aldılar. Bıraktığında da alamamaları lazımdı aslında ama işte kapı içeriden kilit tutmuyor biliyor musun?
Ya neyse dur.
Burak, şey ne Burakası? Allah kahretsin, beni andı bu şerefsiz.
<laughs>
Kapıyı içeriden kilit tutmayınca işte bu şekilde kayboluyor. Eşyalar kolay kayboluyor.
Ah Melis Baba. Ah. Her like bir tane Melis Baba yazıklar olsun arkadaşlar.
<laughs> Yazıklar olsun.
<laughs> Tamam, şimdi bunu yaptık.
<laughs> Bu iyi oldu. Bunu üstüne bağlamamız iyi oldu bunu.
Tabii bu süper oldu. Şunu çöpe atacağız zaten. Bizim her şeyimizi silen bir çöpümüz var. Bunu çöpe atacağız. Bu artık bir anlam ifade etmiyor elimizdeki. Bunların yerine gitmemiz için Code Breaker'a ihtiyacımız var. Yani kod kırıcıya ihtiyacımız var. Code Breaker'a. Bunu da yapmak için aslında bize bayağı bir şey lazım.
Ehe.
Hatta
Ne lazım?
evet şey lazım. Nether yıldızı lazım. Diğerleri var da.
Kolay. Aa, nedir yıldızı?
Nether yıldızı biraz sıkıntı.
Bu geri kalanın kolay. Bu geri kalanını yolda gezerken bile buluruz da.
Nether yıldızı eski sandıkları karıştırsak.
Altına.
Senin evdekilerin hepsi taşındı mı?
Vallahi ve ben hepsini taşıdım da sanmıyorum orada olduğunu. Yine de git bir bak.
Bir bakalım.
Ben elması melmasa bakayım.
Aynen, aynen.
Direkt Stark Kulesi'nin önünden elması şey yapabiliriz zaten.
Aynen. Zaten şey de orada işim de var. Bu şeyi de sileceğim. Boştaki eşyayı da sileceğim.
Gold. Üstümde gold var. Tamam. Bir de redstone lazım. Gitmişken bir de bir redstone var mı diye bak. Redstone illaki vardır.
Redstone var var. Onlar bende var. Ondan torçu zaten yaparız. Bir de şey, elmas da vardır zaten. Aa, bir sürü var canım. Elmas da var tabii.
Elmas Stark yazısını elmasla yazdık oğlum. Milyon tane var.
Aha, <laughs> tabii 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 bir sürü.
Aşağıda ağacı var bunun.
<laughs> Aynen bir sürü. Şimdi bakalım sandıklara. Elmas tamam, burada da varmış zaten bir sürü. Bunları hatta alayım. Şimdilik dursun elimde. Burada yok. Ha, şey yazacağım. Şuraya sarıyla Nether Star yazacağım. En son böyle yazdığımda setleri görmemiştim. Manhunter'ı falan chest'te görememiştim.
<laughs>
<laughs> Chat bizi uyarmıştı. Lan chat uğraşıyor. Chat şey didiniyor da ya ihanete uğrayınca işte. Kimse.
Melis Baba ya. <laughs> Yine Melis Baba ya.
<laughs> Vallahi ihanete uğrayınca.
<laughs>
Aa, buldum buldum buldum. Nether Star buldum.
Neyi buldun lan? Hadi lan oradan.
Nether Star buldum. Aynen.
Ciddi misin? Var mıymış?
Evet. Vallahi tam bir tane var. Allah'ın işine bak.
O Melis Baba'nın marifetidir ya. Ben hiç çünkü nedir? Aa gerçi şeyden gelen, bu portallardan gelen falan bosslar var ya, onlardan da düşebiliyordu.
Evet evet evet.
Olabilir, mümkün mümkün. Onu hiç düşünmedim ben.
Şimdi bunu da elimize aldık. Tamam, yani çok böyle aman aman bir eşya kalmadı diye düşünüyorum. Ha, gelmeden şunu da çöpten sileyim. Bunlar da şunlardan da koyduk ağaca. Çoğaldı ama onları çalmışlar mı ya? Niye yok? Yoktu sanki orada değil mi?
Ben sen kaldırdın sandım. Sen almadın mı? Şeyleri demiyor musun?
Yo.
Fabricator'ları.
Aynen, kozmik fabrikatörleri. Ben şey yapmadım. Almadım. Orada da göremedim.
Ya şerefsizler onları da mı çalmış?
Büyük ihtimal çaldılar. Yüksek ihtimal çaldılar. Burada var bir bizde de.
Buraya halka açık koyduk diye mi hep bunlar ya?
Burada hala M yazıyor bak bir şekilde ha. Boşalttık burayı ama.
Ona slab slab aşağıdan slab getirip şey yapacağız ona stone'larla.
Bunu ya şöyle kırıyorum ben bunu ya. Burada yazamaz. Burada M falan yazamaz ulan.
<laughs>
Yazamaz bu saatten sonra.
Ya da sadece ortadan bir çizgi çekseydin H yazsaydık. Niye her şeyi kırdın? <laughs>
Olsun ya, kırılsın gitsin vallahi ya.
Biz bu Codebreaker'ı ne için yapıyoruz lan?
Codebreaker şey için yapıyoruz. Bunların o Nilüfer yaprakları dedim ya.
Aha.
Orada şifre varmış kırmamız gereken.
Mekanın yerini biliyor muyuz?
Şey, Hydra yazan bir Nilüfer yaprağı gölü bulacağız. Böyle nasıl diyeyim?
Göl bulacağız.
Aynen onu da şey yapmak için evet uça uça bulacağız.
Tamam. Uça uça bulacağız.
Bir fikrim var onu daha rahat görmek için. Daredevil'la bakacağım yukarıdan.
Aa, farklı bloklarda yazılar daha net görünüyor Daredevil'da. Evet, uçamıyor ki o.
Evet evet.
Uçamaz. Nasıl şey yapacaksın onu? O kadar yol koşacaksın mı?
Uçamaz. Aa şey hayır hayır hayır. Şey yaparız ya, ben hoverboard yaparım uçarım ya da sen beni gravity ile falan uçurursun falan.
He.
Ama hoverboard yaparım yani.
Aa, çok mantıklı. İkisi de çok mantıklı. Evet.
Tabii tabii ya abi, biz yani düşünüyoruz.
Abi benim pilim bitiyor, bana güvenme ya.
Değil mi? Senin pil bir anda biterse <laughs> ikimiz de aşağı doğru düşebiliriz.
<laughs>
<laughs> Şimdi Codebreaker yapıyorum Cacat. Senden bir şeyler istersem üstüme atabilirsin.
Aha, aha.
Ben elmaslarımı hallettim.
Gold da hallettim, tamam. Nether yıldızını da hallettim. Redstone'u da <laughs> hallettim.
Ne lazım?
Bir tek zümrüt kaldı. Benim çantada olabilir, bir dakika. Şöyle şunları alayım.
Çantana baksana harbiden.
Var var var. Blok olarak benim de. Tamam, gitme gitme.
Doğru olması lazım. Wakanda'ya gidip geliyorduk.
Evet. Ay Wakanda, o zamanlar ne güzeldi lan. O zamanlar çok üstündük bunlardan ya.
<laughs> Bence hala üstünüz. Baksana nasıl şerefsizliklere başvuruyorlar. Ha, korkuyorlar, korkuyorlar.
Değil mi? Aslında tehlikenin farkına vardılar bence. O yüzden böyle tutuştular.
Evet. Şu gerçeklik taşını aldığımızdan beri zaten kaç tane taş bizdeydi?
Aa, onu da bu arada baksana şeyi.
Kırmışlar.
Arkada kırmışlar değil mi?
Kırmışlar, kırmışlar. Evet.
Tamam, acaba yüz ifadesi nasıl? <laughs> Kandırdım yazıyor üstüne.
<laughs>
Cacat şey atsana bana. Redstone torch. Redstone yoksa atabilirim yere.
Redstone atman lazım. Yere at.
Şöyle attım.
Çubuğum var benim. Ay sana geldi yine.
Bana geldi, bir daha atıyorum. Bir dakika.
Yine sana geldi. Allah kahretsin.
Şöyle al sen şunları.
Çık tamam çık. <laughs> O.
<laughs> Ve Nether yıldızımızı da şöyle koyduğumuzda kod breaker'ımızı yapıyoruz. Tamam. Şimdi bu çok kıymetli bir şey. Bunu arkadaşlar şifre kırmak için kullanacağız. Bir de anahtar yapmamız gerekiyormuş. Yani keycard diyeyim daha doğrusu. Ve hangisi olduğunu bilmiyorum.
Ha.
O yüzden hepsinden yapacağız. Malzemeler elimde var.
<laughs> Hepsinden yapalım. <laughs>
Sıkıntı yok. Kolay onları yapmak da. Hani bakalım hangisi çalışacak. Şöyle keycard yazdığımda bir tanesini yapıyorum level 1'i. Şöyle çok güzel bir şekilde level 1.
Aslında dur, malzemeleri alıp orada kapının önünde de yapabiliriz.
Tamam, malzemeler üstümde zaten. Deneriz ha, tek tek deneriz, evet.
Ha tamam, hangi renk lazımsa orada yaparız direkt.
Çok mantıklı, tamam. Tamam, bir tanesi tutar zaten. Okey. Tamam, oraya o zaman gidiyoruz. Code breaker'ımız elimizde.
Daredevil al.
Ha, Daredevil alacağım, bir de şeyi bırakacağım.
Hoverboard.
Strange'i bırakacağım bizim özel yere. Sonra portalını değiştireyim onun. Ondan sonra gidelim.
Evet, portalı değiştir onu.
Aynen. Kendimizi güvenceye alalım. Şimdi Strange'i ben buraya koydum. Daredevil'ı giydim üstüme. Tamamdır. <laughs> Etrafı çok güzel görüyorum.
O şapkasını çıkar bence şimdi kullanmayacaksan çünkü o görüş biraz sıkıntılı oluyor.
<laughs> Değil mi? <laughs> Aynen. O işime yarayacağı zaman kullanacağım onu. Buradan çıkacağız. Evet, buraya çıkıyordu şu an normalde. Gel sen de portaldan, tamam. Şimdi bunun bu tarafını değiştireceğiz.
Gel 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 gel.
Artık buradan girilmeyecek buna.
Onu koyduğumuz yeri göstermeyelim ya.
Tabii o gözükmeyecek artık yani. Çünkü gidip yetiştirirseniz arkadaşlar bozuşuruz. Olmaz. Şimdi ben Daredevil olduğum için uçamıyorum demiştik Cacat.
Evet, hoverboard.
Hoverboard yapımı çok zor olmasa gerek hoverboard'un. Bakayım bir. Kolay, çok kolay. 3 tane odun, 2 tane elmas, bir tane redstone. Tamam, bende <laughs> elmas redstone var. Odun yok her zamanki gibi.
Odun, odun, odun. Hemen sağında ağaç var.
<laughs> Iron Man ağaç kırıyor arkadaşlar. Bakın bunu hiçbir şekilde göremezsiniz.
<laughs> Ya beni böyle şeyler yaparken çekmezsen sevinirim.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Koskoca Iron Man <laughs> gelmiş burada ağacı kırıyor.
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Kurbanlık koyun, her türlü işiniz yapılır.
3 tane odun, 2 tane elmas ve 1 tane de redstone koyduğumuzda bu hoverboard'u yapıyoruz. Şimdi hoverboard'u şöyle şuraya bıraksam. Lan ha, yukarı gidiyor sandım. Tamam, burada yerinde duruyor.
<laughs>
Şimdi ben buna biniyorum. Daredevil'ın da kafasını takıyorum Cacat. Tamam mı?
Hadi bakayım, radar gibi bir şeysin sen şu an.
Böyle yukarı <laughs> doğru kalkıyorum ve o Hydra yazısını aramaya başlıyorum. Bir şey ötüyor lan.
Hangi yöne doğru gidiyorsun şimdi sen? Sen oraya doğru gidiyorsun.
Şşş. Tamam, ben böyle gidiyorum şu tarafa doğru.
Ben soldaki şu Star Kulesi'nin arkasındaki gölcüklere doğru gideceğim.
Ha tamam, sen orada bir şey bulursan bana söyle.
Orası bana mantıklı geldi.
Evet, hoverboard'la güzel bir şekilde geziyoruz arkadaşlar. Şimdi bir Hydra yazısı görürsem çok net bir şekilde kendini belli edecek. Çünkü Daredevil farklı olan blokları yan yana geldiğinde birbirinden çok güzel ayırıyor.
Evet, çok net bir şekilde gösteriyor.
Görüntüsü. Evet, yani suyun üzerindeki nilüfer yaprağı. Bak mesela şu nilüfer yaprağı ise eğer, evet büyük ihtimal nilüfer yaprağı ayırıyor yani o şekilde. Ama bir Hydra yazısı değil tabii ki o. Bakın evet, nilüfer yaprağı. Aha! Aha! Ya, Cacat! Cacat!
Ne buldun mu?
Hydra yazıyor, gel. Gel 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 gel.
O koordinat at.
Neredeyim biliyor musun?
Dur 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 dur.
Çok yakınım. Çok şeyin arkası. Senin Pentagon'un arka tarafına gel. Dur çıkarayım ben maskeyi.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Evet evet evet, burası burası burası, tamam tamam, normal görüşte de gördüm. Abi Daredevil yalnız var ya, aşırı parlak gördü burayı. Şöyle yukarıdan bir daha göstereceğim. Şimdi Hydra yazısını bulduk. Bu Hydra yazısının altında bir yerde suda bir gizli geçit varmış. Fakat neresinde? Ghost bloklarımız sanırım artık yok. O yüzden çok bariz bir şekilde olması lazım.
Evet.
Veya blok kırarak falan ulaşmamız lazım. Bakıyorum. Ha tamam. Şeyli bir geçit var böyle kocaman, iki kapı sığacak bir şekilde. Kötülerin base'i ile Pentagon'un arasındaki çapraza gel. Kendimi sana şöyle gösterebilirim. Creeper olarak yukarı çıkarım kanatlarımı açıp. Şöyle beni belki görürsün.
Ah gel. Ah. Gel, gördüm gördüm.
Hah bak enayilere bak, çok yakına yapmışlar aslında, bak görüyor musun? Şurası. Gel bak benimle.
Oğlum ben metrelerce blok uçtum. Burada burayı bulmak için mi uçmuşum ben?
Ben de uçtum, bir ton uçtum. Şuradan doğru bir döndüm, bir geldim. Burası parlıyor Hydra olarak. Daredevil'a baksana bir istersen, bak atayım.
<laughs> Batu dur dur. Şunu al. Taşı al taşı al.
Tamam. Hah taşı tamam.
Envanterimde yer yok, sığdırmıyorum şu an.
Ulan dur, sunucuda <laughs> ikimiz varız. Düşünsene Ebat falan bir yerden bir uçuyor geliyor, taşı alıyor kaçıyor hemen.
Yo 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 yo. Sadece biz varız, sadece biz varız.
Tamam.
O ulu orta atar mıyım lan gerçeklik taşını öyle?
Şeyle bir dene. Daredevil'la bir dene.
Aa harbiden lan.
<laughs> Parlıyor. Suyun üzerine çok parlıyor.
Direkt şey gibi parlıyor bir de. Neon yazılmış gibi.
Aynen aynen. Ta harbi neon yazı gibi parlıyor.
Disco girişi sanki.
Gel bak burada gizli geçit burada gel. Aşağıda. Burası. Enayiler çok yakına yapmış ya. Ama mantıklı bir yandan da. Hep ne diyoruz işte.
Gizli geçit nerede lan? Seni kaybettim.
Gizli geçit şeyde suyun içinde bak böyle tam iki kapılık bir yer böyle.
Tam iki kapılık. Ha o tamam gördüm.
Tam yani çok zor zor şeyler yapmamışlar aslında da burnumuzun dibindeymiş, görmemişiz. Şimdi evet, bunu Codebreaker'la açacağız.
Ah kapı.
Tamam, bunda sıkıntı yok zaten. Ben burada görünmezim galiba sende. Şöyle kafamı çıkartırsam beni görebilirsin.
Evet, karanlık yerlerde görünmez oluyor.
Şimdi Codebreaker'la ben bunu... Burada geçit var mı lan?
Yok ben kazıp şey yapıyorum. Belki bir delik bırakmıştır bu enayiler diye.
Tamam sen oradan bak. Ben oraya zaten her türlü açacağım kapısını. Açtım. Gel içeri sen de.
Hop geldim.
Tamam. Şimdi bunu hangisi açar acaba? Bir bakacağım.
Aa, siyah bir keycard var mı?
Siyah. Mor var. Sarı var. Dur bir dakika. Şimdi şey yapayım. Keycard yazayım bir aramaya. Sarı. Neyse sarıdan başlıyorum.
Tamam, bu rengine göre değil. Bunlar seviyesine göreymiş, bu sistem öyle işliyormuş.
Evet level 1, level 5'e kadar var. Şimdi ben level 1'den başlıyorum. Bir 5'ten mi başlayalım?
Bence level 5'ten başlayalım.
Tamam lan.
Evet, bu enayiler bizi yormak için, sırayla denettirmek için şey yapmış olabilirler.
Çok mantıklı bu arada. Evet. Purple dye var tamam. Şöyle ve morunu yaptım. Moru denedik. Aha gel.
Aha aha. <laughs>
<laughs> Harbiden helal olsun bak.
Ben biliyorum bu enayiler uğraştırır illa, zorunu yaparlar diye.
Evet cidden helal olsun.
Kurgu bu arada, net kurgu, direkt tek attık.
Tam. <laughs>
<laughs> Bu portal ne alaka?
Portal şey işte bunların o yeni yaptığı yere gidiyor ama şey sıkıntı yok. Kırmızı portalmış zaten. Özellikle onu birisi yazmış yorumlarda. Kırmızı portala girdiğinde şeye geçiyorsun. Bunların set yerine geçiyorsun. Geçiyorum ben.
Atla bakayım.
Atla lan.
Ne lan?
Cacat.
Geliyorum.
Gelme.
Aa, gelemiyorum. Portal çalışmıyor lan.
Gelme zaten gelme. Portal çalışmıyor çünkü kapandı.
Gelemiyorum oğlum.
Benim sistemimi yapmışlar.
Ne sistemi lan?
Benim sistemim.
Senin sistemin ne oğlum?
Benim birinci bölümde mi ikinci bölümde mi ne buna Batmobile yaptım diye kandırdım ya bunları. Basınç plakasına bastırıyor beni.
Aa! Tuzak!
Portalı kapattı. Tuzaktayım. Cacat. Cacat.